Kim Allah'a ve elçisine iman etmezse bilsin ki biz, inkar edenler için alev alev yanan bir ateş hazırlamışızdır. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. O dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. O geri bırakılanlar, siz ganimetleri almak üzere sefere gittiğinizde, bırakın biz de sizinle birlikte gelelim diyecekler. Onlar Allah'ın sözünü değiştirmek istiyorlar. De ki, siz bizimle birlikte gelemezsiniz. Çünkü Allah önceden böyle buyurdu. Onlar, siz bizi kıskanıyorsunuz diyecekler. Hayır, onlar pek az anlayan kimselerdir. O geride kalan bedevilere de ki, siz yakında çok güçlü bir topluma karşı savaşmaya çağrılacaksınız. Ya onlarla çarpışırsınız ya da onlar İslam'a girerler. Eğer itaat ederseniz Allah size güzel bir ödül verir. Eğer önceden döndüğünüz gibi yine dönerseniz sizi can yakıcı bir şekilde azaba uğratır.